Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. 2-3 gündür promosyon ihaleleri özellikle İl Sağlık Müdürlüklerinde feshediliyor. Yeni sözleşmeler imzalanıyor. Bazıları da feshedildi. Samsun, Urfa, Eskişehir ilk aklıma gelenler. Arkadaşlar promosyon ihalelerini sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda da bakanlık yetkilileriyle banka bir araya geldi ve promosyonun arttırılması için görüşme yaptı. Şu an bir sonuç çıkmadı ama ikinci toplantı öncesi bilgi belge aldığımız anda videolaştıracağız arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nda da 25.000 TL'ler ödenecek. Dün resmi yazıyı size videolaştırmıştık. Şimdi de önemli bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Ali Yalçın, Memur Sen Genel Başkanı arkadaşlar ve Eğitim Bir Sen Genel Başkanı. Memur kesiminin yetkili sendikası, yetkili konfederasyonun başındaki isim Ali Yalçın ve promosyonu direkt Cumhurbaşkanı'na açıkladım diyor. Promosyonların yenilenmesi için önemli bir gelişme. Bize göre tabii ki sonuç ne oldu ne bitti bir şey açıklamamış ama en azından Başkan Erdoğan'ın da önüne gitmiş bu olay, bu problem. Başkan Erdoğan'a promosyonların yenilenmesi için Memur Konfederasyonu, Yetkili Memur Konfederasyonu ve Öğretmenlerin Yetkili Sendikası Eğitim Bir Sen tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu problem dile getirilmiş. Bakın Ali Yalçın'ın tweet'i şöyle. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile görüşerek sözleşmelilerin kadroya alınması, meslek kanunu, öğretim yılına hazırlık ödeneği ve promosyon başta olmak üzere kamu görevlilerinin beklentilerini ve çalışma hayatına ilişkin sorunları paylaştım diye tweet attı arkadaşlar. Bu görüşme neden önemli? Hem sözleşmelerin kadroya geçilmesi zaten AK Parti tarafından gerçekleştirilecek. Bunu videoyla yaptık. Ekim ayı bekleniyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ama asıl önemli olan bizce promosyonların arttırılması için Cumhurbaşkanı'na bu problemin iletilmesi. Bakalım Başkan Erdoğan bu konuda bir genelge yayınlayacak mı? Biz yaklaşık 3-4 haftadır ta bu işin en başından beri AK Parti'nin yani Başkan Erdoğan'ın imzasıyla bir promosyon genelgesinin yayınlanmasını ve düşük kalan promosyonların artırılması için AK Parti tarafından bir genelge bakanlıkların ve AK Parti tarafından Başkan Erdoğan imzasıyla bir resmi gazete kararıyla düşük kalan promosyonların ya da geçmişte yapılan promosyonların artırılması için bir genelge yayınlanmasını istemiştik. Videolaştırmıştık bunu. Birçok videoda vardır. Artık dilekçe kampanyası da düzenledik. Hatırlarsınız o da Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca milletvekillerinin önüne gelecek. Biz Memurlar Haber YouTube kanalı olarak arkadaşlar elimizden geleni yaptık şu süreçte. Bakın promosyon videolarını yaptık. Çoğu kurumda ya iptal yazıları gelmeye başladı, ya feshedildi, ya feshedilmek üzere ya da bankalardan cevap bekleniyor.
Ve bu problem direkt Cumhurbaşkanı Erdoğan önüne de an itibariyle geldi. Umarız geçmiş yıllarda yapılan ya da geçmiş aylarda yapılan düşük kalan banka promosyon ihaleleri bir an önce feshedilir ve yenisi yapılır. Biz bir gelişme olduğu anda videolaştırmaya, sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Ayın 5'inde, bugün ayın 4'ü enflasyon verileri açıklanacak. Tahminimize göre %2,5 civarı bir şey açıklanacak. Çok böyle bir şey beklemeyin arkadaşlar. Eylül ayında zam alacak kurumların Adalet Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı özelinde ve diğer kurumlarda yeni yevmiyeleri, yeni maaş zamlarını sizlere videolaştıracağız. Ayın 5'i bir olsun. Öncelikle bir enflasyon farkı bir açıklansın. Bakalım neler olacak. Bizler gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Son cümlemi kurup videoyu bitireyim. Promosyon problemi Cumhurbaşkanlığına iletildi arkadaşlar.